Tell me all about your day, all the highs and lows you faced. Wanna see behind your hopes and fears. 'Cause even when we say goodnight, I'm awake with questions I wanna ask to make your mystery clear. Oh, my heart is aching, but I finally found a cure.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Çek Cumhuriyeti'ndeki bu güzel yürüme yollarından Kamenice Gorge olarak da geçen Wild Gorge ve Edmund Gorge'dan oluşan Kamenice Gorge yolunun bir kısmını, yani Wild Gorge'u yürüyeceğiz. Edmund Gorge 2 sene önce gerçekleşen yangından dolayı şu an yürüyüşlere kapatılmış vaziyette. Dolayısıyla sadece Wild Gorge tarafı açık. Yine Bohemya İsviçre'sindeyiz arkadaşlar. Wild Gorge'a doğru devam ediyoruz. Yolda görüşürüz. <laughs>
Afterglow of this daily war, I need so much more than just holy water.
Yollar falan çok güzel ya, böyle Karadeniz yaylaları gibi her taraf arkadaşlar. Dağ bayır özleyen gelebilir. Şimdi şöyle, biz buraya patikanın başlayacağı yere arabayla geldik. Kaldığımız yerden yaklaşık 20 dakikalık bir mesafe. Ama haritalarda bulamadık ilk etapta. Normalde Mezna Luka'ya gelip burada öyle patikaya başlarız diye düşünürken, yani aslında Mezna Luka'da böyle bir şey yoktu. Biz de dolayısıyla diğer taraflara geçmeye başladık derken Mezna'ya geldik. Mezna'da aracımızı park ettik. Şimdi burada tabelaları takip ederek asıl gitmek istediğimiz yere gitmeye çalışacağız.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving.
Yollarda yürümek çok kolay değil. Buraya böyle gelirken adam gibi bir ayakkabıyla falan gelirseniz harbiden dağcı ayakkabısı, trekking ayakkabısı tarzında çok daha rahat yürüyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi izler var. Doğru yoldayız demek. Hadi devam edelim.
What's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart.
Arkadaşlar Esat biraz hasta oldu. Bu arada bir önceki videomuzda yürürken konuşabiliyorduk ama bugün yürüdüğümüz yol gerçekten biraz daha zor gibi. Yani böyle taşlar var ama ara sıra kayabiliyorsunuz. İnşallah aşağı inebilirsek.
Arı gördüm kaydım, <laughs> kaymaz olaydım.
Bir de yağmur yağdı biz. Yağmur yağdı biz gelirken. Şu anda ekstra biraz kaygan olabilir. İnebilirsek şu an suyun sesini duyuyoruz. Tekrar kameramızı açacağız.
Mantarları görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ne kadar güzel ya.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Evet arkadaşlar, siz de görüyorsunuz yangın olayından dolayı sol tarafı kapatmışlar. Sağ tarafta da sadece bir iki konum açık. Bunlardan bir tanesi bizim gideceğimiz Divoka Souteska dedikleri. Şu an rotamızdayız. Bizim bugün normalde gitmek istediğimiz yerlerden biri Edmund George'tu. Bu Edmund George dediğimiz yer Kamenice Nehri boyunca uzanan bir kanyon esasen. Bu kanyon Bohemya İsviçre bölgesinin en önemli kanyonlarından bir tanesi. Kayaların arasından nehir akıyor, dar geçitlerden geçiyor ve çevresi yüksek kayalıklarla çevrili arkadaşlar. Buranın arkadaşlar en büyük özelliklerinden bir tanesi sadece tekneyle ulaşım sağlanabilmesi. Burada yürüyüş parkuru arkadaşlar bir noktadan sonra bitiyor. Ondan sonra artık kanılarla <laughs> devam ediyorsunuz değil tabii ki. Teknelerle devam ediliyor. Fakat tabii biz Edmund George'a maalesef gidemeyeceğiz. Çünkü burası geçici olarak kapanmış o bahsettiğimiz yangından sonra.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement.
Gördüğünüz harita bize rotamızı gösteriyor. Şu anda bot turu yapacağız. Ücretler de normal kişi başı 4 euro, çocuklar ve yaşlılar için de 2 euro. Bulunduğumuz nehir üzerinde setler kurmuşlar ve böyle baraj gibi bir şey var. Nehrin diğer tarafında suyu durgunlaştırmışlar. Dolayısıyla bu durgun kısımda da bot turları düzenleniyor. Saat 9'da 16 arasında, 4 arasında bot turları düzenleniyor. Biz de bunlara dahil olmuş olacağız.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young,
Arkadaşlar işte gezdik mezdik, siz de <laughs> gördünüz. Şimdi o kadar aşağı indiğimiz yokuş aşağı o taşlı yol var ya, şimdi oradan geri çıkıyoruz. Şu an gerginim, çok gerginim. Hey heylerim üzerimde. Hey hey hey. Bakalım ne yapacağız? Ne yapıvereceğiz gari? Çok da kalabalıklaştı biz harbiden. Çok kimse yokken sabah erkenden geliyormuşuz hep. Bakalım ne yapıverecek şimdi. Göreceğiz. Peace buddy.
it has just begun.
As she puts her hand in mine.
Evet. Gittik geldik en sonunda. Dayı ne yapıyorsun? Zor. Kolay değil arkadaşlar. Şimdi bir tane kale varmış arkadaşlar. Oraya doğru çıkıyoruz. İşte kaleye bakacağız. Bilmiyorum ne ehemmiyeti varsa. Zorla götürülüyorum kale tarafına.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Hele hele hele. Buradaki parkur düşük seviyeymiş. Ama şimdi parkurun sonunda ne hale geldiğimize bakın. Çok da düşük seviye olmayacak bence.
Few moments later.
Gene merdivenler. Evet. Gene merdivenler. Şaşırdık mı? Hayır. Şaşırmadık.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
Bu var ya arkadaşlar, acayip dik. Fena dik bir merdivene geldik. Yani ben buradan çıksam bile şurada bir yerde takılabilirim, sıkışabilirim.
'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know
Nefes nefese kaldık ama çıktık değil mi? Bulutların üstündeyiz. Evet. Slay. Evet arkadaşlar, şu anda Šaunštejn, Almanca adıyla Šaunštejn diye adlandırılan bir kalenin üzerindeyiz. Buraya gelirken arabayı önce buraya en yakın lokasyona park ettik arkadaşlar. Oradan da kaleye kadar yaklaşık 20 dakikalık bir yürüme gerçekleştirdik. Bulunduğumuz yer Bohemya İsviçre'sindeki tarihi bir kalıntı. Burası 14. yüzyılda gördüğünüz doğal kayaların üzerine inşa edilmiş bir kale görünümünde esasen. Yüzyıllar boyunca hep savunma amaçlı ve korunma amaçlı kullanılmış bir yapı burası. Günümüzde doğa yürüyüşçüleri veya işte Trekking sporuyla ilgilenenlerin geldiği bir nokta burası. Çünkü buradan görebileceğiniz manzaralar gerçekten inanılmaz ve buraya gelirken ki o geçtiğiniz merhaleler, o aşamalar falan, onlar da harbiden insanı birazcık yoruyor. Bizim çıktığımız merdivenleri gördünüz, dar geçitlerde ben sıkıştım, omuzlardan geçemedik. Yani böyle bir ortam var arkadaşlar. Gelirseniz buraya uğrayın, çıkabilirseniz de çıkın.
I've been thinking about you.
Arkadaşlar tepede güneş olduğu için birazcık böyle görüntülerde belki sıkıntı olabilir. Fakat buraya gelirseniz siz de görürsünüz, gerçekten inanılmaz harika manzaralar var. Yani bence buraya gelin, pişman olmazsınız. Sadece işte çıkarken birazcık zorluyor. O kadar, onu da acık zorlanın, bir şey olmaz yani. Pamuk Prenses değilsiniz en nihayetinde.
I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you.
Büşra dağcı oldu. <laughs>
But you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor. 'Cause for some odd reason I'm done believing in this one.
Hřensko merkezine geldik arkadaşlar. Şimdi böyle biraz turluyoruz. Çok küçük bir yer zaten. Böyle hani bir cadde var. Orada böyle bir şeyler satıyorlar. Çanta manta klasik turistler için. Oraları göstereyim size bakalım. Çok enteresan, böyle bir milyoncuyla bakkal karışımı bir yer arkadaşlar burası. Her türlü malzeme var. Mesela burada gofret satılırken burada oyuncak var. Şurada plastik tabak var. Burada da bavul çanta satıyorlar. Hřensko'nun merkezi gerçekten küçük. Yani bir cadde bile diyemeyiz buraya. Çanta, kıyafet, bunun gibi şeyler satan insanlar var. Sadece işte bu vadinin yamacına kurulduğu için hani güzel bir görüntüsü var mesela arkamda gördüğünüz şeyler. İsviçre'ye biraz benziyor, yalan yok. Fakat tabii İsviçre kadar mükemmel değil. Ama fena bir yer değil yani, gelinebilir arkadaşlar. Bir de ucuz. Evet, ucuz. Market bulduk arkadaşlar. Şu arkamda gördüğünüz yer. Akşam için yemeği buradan alıp bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Makarna türevi. Bakalım. Arkadaşlar marketten bunları aldık. Totalde hepsi 5.6 euro tuttu.
Evet arkadaşlar, en son Hřensko'yu da gezmiş olduk. Dün gezememiştik biliyorsunuz. Burası arkadaşlar işte otel ve restoranlardan oluşuyor. Bir de işte bir herhalde Konichiwa mafyası var. Bütün işte ne bileyim shoplar, tekel bayisi gibi işte vibe shoplar, sigara satılan yerler, içki satılan yerler bunların elinde.
Yani çok fazla şey satılıyor ama açıkçası genel olarak her yerde benzer şeyler satılıyor. İşte çanta var, çocuk kıyafetleri var, mont, polar, eşofman şeklinde şeyler var. İhtiyacımız olan herhangi bir şey yoktu. Şöyle bir göz gezdirdik. Magnet bulmak istedik. Magnet seçenekleri de çok azdı.
Saçma sapan bir magnet bulduk. Yani sırf almak için aldık.
Ama bir tane bulduk hatıra kalsın diye.
Aynen.
Bu şekildeydi bugünümüz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yorgunluğumuz gözlerimizden okunuyordur muhtemelen. Bugün hayvan gibi yürüdük. Bayağı yürüdük. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Buraya gelirken arabayı önce buraya en yakın. <laughs> Evet, Aşko Kuşko Büşra aşağı doğru inmeye çalışıyor şu an. Ne öyle? Kürsüden inen imam gibi. <laughs> Adımları birer birer atıyorum. İsviçre Bohemya'sının Bohemya İsviçre'sin <laughs>
Bir önceki videomuzda yürürken o parkur.
Ha. Okey. Ne konuşacağım? Şimdi uzaklardasın. Büşra Hanım, dağcı mı oldunuz?
Dağcılık bana göre değil.
Gönül hicranla doldu. Cappuccino.